Hocam bahsetmişken bu kavramlar aslında gündelik dilde ya da hayatın içindeki muhabbet sohbetlerde çok duyulmayan, çok konuşulmayan şeyler ama anne baba olunca insanın onlara dair farkındalık kazanmaya ihtiyacı var. Bir çocuğa duygusal ihtiyaçlarını giderecek, sağlıklı bir şekilde yetiştirecek bilgiye ihtiyacı var. Şimdi hem yayının sonuna da yaklaşıyoruz. Sorular vardı. Buna dair bir soru var. Belki bu yayınlara devam edersek bu seriye diğer sorulara da devam ederek yanıt verebiliriz ama şu an ben en azından birini sorayım, birini yönelteyim size. Anne baba çocuk eğitiminde çatışıyorsa, aynı kaynaktan beslenmiyor, farklı görüşlerde oluyorsa alınacak yol nasıl belirlenmeli diye bir soru var.
Selma, bu aslında iki cümlelik bir cevap değil. Keşke öyle olmuş olsa. Anneler de hemen şey istiyorlar, böyle şık sesi istiyorlar birdenbire.
Evet.
Ama aslında en temel problemlerden bir tanesi bu. En temel problemlerden bir tanesi. Anne çocuğunun üzerine abanılarak, kollarını yere bastırılarak, o çocuğun boynu öpülerek, salya sümük çocuk sevilerek, çocuğun pipisinin poposunun öpülerek seviliyor olmasının bu çocuğun geliştireceği auralar, mahremiyet eğitimi açısından bakıldığında anne bunun doğru olmadığı bilgisine eriştiği sırada eğer babada bu bilgi yoksa aradaki çatışma şuna dönüşüyor.
Hı hı.
Baba alınıyor, ya istediğim gibi çocuğumu sevemiyorum oluyor. Anne geriliyor, ya sen neden böyle yapıyorsun oluyor. Baba diyor ki sen hep beni çocukların yanında eleştiriyorsun oluyor. Anne diyor ki ne yapayım, hani bunu öğrenmen lazım diye söylüyor.
Hı hı.
Farkındalığı düşük bir, pedagojik farkındalığı düşük bir eş sanki kendisine haksızlık yapılıyor gibi gelir. Sanki sürekli eleştiriliyor gibi gelir. Mesela ben aile danışmanlığı yapıyorum aynı zamanda. Annelerle karşılaştığım sırada, anne babalarla, karı kocalarla karşılaştığım sırada en çok duyduğum şeylerden bir tanesi şu. Hocam, ya ne yapacağımı şaşırdım ben evde. Vallahi bak ne yapacağımı şaşırdım. Ya eve giriyorum, çocuğa ne haber lan diye şöyle vuruyorum. Ya benim çocuğum değil, istediğim gibi sevmek istiyorum.
Hı hı.
Annesi oradan sesleniyor. Ya öyle yapmasan olmaz mı? Çocuğumla yere yatırıyorum işte, öpüyorum, kokluyorum. Ya bizim oralarda çok normal hocam, böyle pantolonunu bir sıyırıyorum, poposunu, pipisini öpüyorum. Ne var hocam, içimden geliyor, ben babası değil miyim? Hanım oradan sesleniyor, eşim oradan sesleniyor. Ya yeter yapmasan olmaz mı?
Ya da çocuğa diyorum ki sen eğer bu şekilde gidecek olursan, ödevlerini yapmayacak olursan işte yarın sınıfta kalırsın diyorum. Ya yalan mı hocam? Yapmıyor ödevini. Ben de diyorum ki ona yapmazsan sınıfta kalırsın. Annesi orada niye böyle söylüyorsun diyor.
Hı hı.
Vallahi bunaldım. Şimdi bu adamcağızın ya da bu kadıncağızın bunaldığı bir gerçek. Gerçekten bunalıyor.
Evet.
Konuşacak dili kalmıyor. Çocukla ne konuşacağını bilmiyor. Yani sınıfını geçemezsin böyle yaparsan. Benim annem bunu söyledi bana, ben kötü mü oldumdan yola çıkıyor. Başka şeyden yola çıkıyor. Halbuki tüm bunların pedagojik etkisine baktığımızda, çocuğun kişiliğine nasıl tesir ettiğine baktığımızda, eğer manzara bir de baba tarafından ya da eğer anneyse bu anne tarafından görülecek olmuş olsa hakikaten çok can sıkıcı bir şey. Evliliği kalitelendirmek lazım. Aileyi kalitelendirmek lazım. İlişkiyi kalitelendirmek lazım. Buna gerçekten ihtiyacımız var. Yani eğer evlendiğimiz gündeki halimiz gibiysek, yani ilk evlendiğimiz gündeki naber lanlı kısmındaysak, ne bileyim ben bundan hoşlanıyorum lanlı kısmındaysak örneğin, ya da yani tırnak içerisinde söyleyeceğim, ya yaşamında hiç pedagojik kitabı okumamış bir kişi çiçek yetiştirmek için hani bir iki satırlık bilgiye bile cam kenarına mı koyayım, şuraya mı koyayım?
Hı hı. Hı hı.
4 tane çocuğu var. Selmacığım yemin ediyorum bir tane pedagoji kitabı okumamış. Yani çiçeğin cam kenarına mı konulur, odanın içerisine mi konulur, günde bir kere mi su verilir, 3 kere mi su verilir kısmı eksik bırakılırsa o çiçeğin kuruyacağını bilen bir kişi kendi çocuğunun yetiştirilmesinde bir tane ya sevmiyorum, vaktim yok, bilmem neyim yok, şuyum yok, buyum yok ama sen çocuk sana teslim edilmiş ve bunu sulamak lazım, bakıma ihtiyacı var, bir takım şeylere ihtiyacı var.
Evet. Hı hı.
Eşime bıraktım. Yanlış olur. Tüm bunların her birisi yanlış olur.
Evet.
O yüzden hani anne babalar kalitelendirmek istiyorlarsa evliliklerini, kalitelendirmezlerse ne olur? Sıradanlaşır. Sıradanlaşmak ne demekti? Duyguların aynileşmesi demekti.
Hı hı.
Hatırlar mısın bir yazımızın içerisinde evrenin ne zaman, kıyametin ne zaman kopacağı ilgili bir yazı vardı.
Hı hı.
Bir fizikçi arkadaş demişti ki bana, kıyamet ne zaman kopacağı ile ilgili fizikçilerin öngörüsü kıyamet teorisi diye geçiyormuş o teori.
Hı hı.
Evrende enerji düzeyi sürekli hareket halinde, sürekli akıyor. Yani gündüzden sabaha, kıştan yaza, işte ağaçların oksijen vermesinden karbondioksit almasına, sıcaklık, soğukluk, elektronların nötronlarla ilişkisine gibi sürekli olarak bir enerji döngüsü var.
Hı hı.
Evrende sürekli bir enerji döngüsü var. O yüzden fizikçiler şöylesi bir öngörüde bulunuyorlar. Evrende enerji döngüsü durduğu zaman, yani evrenin enerjisi tek bir enerjiye dönüştüğü, akım bittiği sırada, artıdan eksiye doğru akım bittiği sırada evren kendi içerisine doğru çöker diye söylüyorlar.
Hı hı.
Bu bir fizik kuralı. Buna da ne diye söylemişti zannedersem? Enteresan bir ismi var bunun da. Fizik kuralına göre bir ismi var. Evlilikte de öyle. Evliliğin içe doğru çökmesi neyle ilişkili? Evliliğin sıradanlaşmaya başladığı sırada içe doğru çöker evlilik.
Hı hı.
Yani sıradanlaşması ne? Erkeğin erkek hislerini kaybetmiş olması, kadının kadın hislerini kaybetmiş olması. Adam karısına dokunuyor, heyecanlanmıyor. Aa, şu oduna dokunur gibi, şuna dokunur gibi dokunuyor ama şey yok. Herhangi bir elektrik gelmiyor kendisine. Kendisinden de bir elektrik yok. Yani sıradanlaşmış bu evlilik. Sıradanlaşma ne zaman başlar? Eğer o enerji düzeyleri evin içerisinde korunmuyorsa, heyecan kalmamışsa. Bu nasıl sağlanılır? Sürekli gelişimle sağlanılır. Eğer yeni bir bilgiye erişmişse, hey sevgili eşim biliyor musun?
Hı hı.
Falancadan bir söz duydum. İşte şöylesi bir şeymiş. Aa, enteresan. O bu anlama geliyor. Şu şu anlama geliyor. Bak şu anda bir enerji döngüsü var. Yine mesela pedagoji okullarında anlatmaya çalıştığım şeyler. Ben anne babalarla karşılaştığımda hanımefendi defter tutarak oradan aynı bunun gibi benzer kavramları alıyor, farkındalığını oluşturuyor.
Hımm.
Adam yanına geliyor mesela karısına diyor ki ya bıktım şu Adem Güneş'ten diyor. Ne öğreniyorsan bundan diyor. Adem Güneş hastası oldu. Hayır öyle değil. Enerji düzeyi değişiyor. Mutlu ol, keyifli ol.
Hı hı.
Sana bir cümle getirecek. Sana bir kavram getirecek. Bu ne anlama geliyor? Yeni bir enerjiyle dün olmayan karın karşına çıkacak. Çocuğuna bakış açısı değişmiş, kocasına bakış açısı değişmiş bir kadın çıkacak karşına. Eğer bunu sağlayamıyorsak, yani pedagojik farkındalığımızı artırmıyorsak, durağan bir evliliğe dönüşüyorsak, enerji düzeyleri eşitlenmiş bir evliliğe dönüşüyorsak, o zaman bu evlilikte görünen manzara şu olacak: üzgünüm, kocan televizyon seyredecek.
Hı hı.
Lan diye seslenecek. Ya bıktım şu çocuklardan diyecek, mutfağa gidecek. Dışarıya çıkacak. Çünkü enerji düzeyi değişmiyor. Yani bilgi girişi yok ki heyecan duyacağı bir şey olsun. Ya da sen elinden telefondan bırakmayacaksın yani.
O yüzden bilgiye erişmek günümüzde çok kolay. Al sana YouTube, al sana YouTube, al sana OTube, al sana bilmem ne tube, al sana Twitter, al sana bilmem ne. Tüm bunların her birisi enerji düzeyini yükseltecek şeyler ve karı koca bunu mutlaka yapmaları lazım.
Bir soru daha vardı. Onunla ilişkilendi zihnimde. Bilgiyi almaya başlasa bile kişi dirençler doğabiliyor. Ya da zaten kaçışlar biraz da onunla başlıyor. Duydukça, farkındalık oluşmaya başladıkça acı veren kendi yoksunluklarını, kendi giderilmemiş ihtiyaçlarını görmek de kişiyi çok huzursuz eden bir şey aynı zamanda. Bundan dolayı bir kaçış da başlayabiliyor. Şey sorusu gelmişti. Hatırlayayım onu. Kendi çocukluk hislerimizin anne babalığımıza yansımaları diye. Yani çocukluk hislerimizin anne babalıktaki görünür hali nasıl diye. Buna girmekte çok fayda var bence bu soruyu konuşmakta. Çünkü kilit dönüp dolaşıp geliyor, oraya dayanıp orada çözülüyor sanki o kilit.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kendi çocukluk hislerimiz.
Kesinlikle. Yani bu adam elini cebine soktu, tamam karım çocuğuyla bağlansın, ben gidiyorum dediği şey aslında bilinç altında bu duyguyu taşıyamayacağının bir direnci oluştuğu için ve bu kendi çocukluk yıllarına dayanıyor ve bunu tanıdıkça, öğrendikçe o kadar keyifli oluyor ki yani ben şunu söyleyebilirim, sen de benim yakından yaşamımın hep şahidi oldun yani. Yıllarca hep şahidi olmuş oldun. Çocuk beni geliştirdi Selma. Gerçekten geliştirdi. Çocuğu tanıdıkça, çocuğun dünyasına yakınlaşmaya başladıkça yaşlanırken gençleştim. Heyecan duymaya başladım.
Evet.
Geceleri uyuyamamaya başladım. Bunu çok yakından şahidi oldum çok defa. İnanılmaz bir kapı açtı. Allah'a şükür inanılmaz bir kapı açıldı ve çocuğu ben bambaşka bir, insanı bambaşka bir gözle görüyorum. O yüzden insanı bambaşka bir yerle görüyorum. Ama şurayı söyleyecektim. Hani o parantezi açayım da dışarıya çıkmaya tekrar izin bulalım diye. Dedik ya hani şu sorunun cevabı olarak anne babalar eğer farkındalık düzeyleri farklıysa o zaman nasıl olacaktan yola çıkıyor aslında. Ben de dedim ki eğer kaliteye doğru evriliyorsa bu evlilik, kaliteye doğru evrilmenin işareti olarak da enerji düzeyleri sürekli değişiyorsa, erkeğin enerji düzeyi sürekli değişiyorsa, kadının enerji düzeyi sürekli değişiyorsa, ne yapıyorlar da bu kadının enerji düzeyi değişiyor? Korona aşısı yapınca mı gözleri açılıyor, enerjisi yükseliyor?
Ya da ne bileyim meyve yiyince mi enerji düzeyi yükseliyor? Hayır, bireyin enerji düzeyinin değişmesi sürekli bir bilgi girişiyle oluyor Selmacığım.
Hı hı.
Sürekli bir bilgi girişi olmaya başladığında duygular o yeni bilgiyle birlikte yeniden yapılanmaya başladığında bugün sabah senin gördüğün kadın dünkü kadın değil. Bugün akşam eve gelen adam dün akşamki adam değil. Şimdi baktığımızda eğer hiçbir gelişim göstermiyorsa, yani ilk günkü gibi aynı kitap, aynı bilgi, aynı televizyon, aynı bilmem neyin içerisinde yatay bir gelişim gösteriyorsa duygular, bu aynı kıyamet teorisinde olduğu gibi enerji düzeylerinin eşit olup içe doğru çökmesi gibi bu adam karısına dokunsa ne olacak, dokunmasa ne olacak?
Evet.
Kadın bir enerji almıyor ki. Yani kendisini farklı hissedecek olan bir koca yok karşısında. Erkek yok karşısında. Kendisini anlayacak bir erkek yok karşısında ya da kadın yok karşısında. Geçen gün enteresan bir şey duydum. Hani demin söyledim ya, kadın mesela bir bilgiye erişecek. Eğer eriştiği bu bilgiyi eşiyle paylaşabiliyorsa, ya biliyorum, enteresan bir söz duydum bugün ve yaşama bakışım değişti, şu kavrama bakışım değişti, içimdeki duygular değişti.
Hı hı.
Nedir hayatım, nedir canım? Şunu şöyle duydum. Şimdi burada enerji düzeyleri değişiyor artık aslında. Bilgi girdikçe enerji düzeyi değişir. Geçen gün bir yine bilgiye yönelmiş olan bir hanımefendiyle karşılaştım. Çok keyifli şeyler öğrenmiş. Karşılaştığımda online platformda karşılaştım. Çok güzel şeyler söyledi. Dua etti. Hocam inanılmaz çocuğa bakışım, yaşama bakışım sizle birlikte çok değişti dedi. Şunu itiraf edeyim. Ben eşimden kopmuşum dedi önceden. Eşimle hiç ilgilenmiyordum.
Hı.
Çünkü eşim benimle ilgilenmiyordu. Yıllarca da ilgilenmedi. Biz evin içerisinde iki ayrı adacık oluşturmuşuz. Çocukların da biraz yaşı da büyük olduğu için herkes bir tarafa çekiliyor ve bunu normal zannediyordum.
Hı hı.
Ama yıllar sonra işte sizle tanışıp bir takım şeyler öğrenmeye başladıkça sizin bir cümlenizi ben şeyle paylaştım eşimle. Eşime dedim ki seni yeniden sevmek istiyorum. Seni sevmek istiyorum. Bana yardımcı olur musun diye söyledim. Eşim bir baktı, ya sen manyak mısın dedi. Sevmiyorsan bu evlilikte ne işin var diye söyledi. Hocam dedi, öyle bir hayal kırıklığına uğradım ki ben içimde çok tatlı bir duyguyu paylaşıyordum. Seni sevmek istiyorum. Bana seni sevmemde yardımcı olur musun?
Ama eşimin farkındalığı o kadar düşük ki döndü alınganlığıyla, ya sevmiyorsan o zaman niye evli kalıyorsun ki? Evlilikte illa hani sevmek şartı yoktur ki, sevemiyorum seni, bu bir gerçek. Bağlanamıyorum seninle, bu bir gerçek. Bu gerçekten yola çıkarak hatta koca söylemesi lazım. Senin beni sevebilmen için sana nasıl yardımcı olabilirim? Bu artık neye dönüşmüştür? Evliliğin içerisindeki o kültürel gri bölgenin içerisinde şablonlarla kadın yemek yapacak, erkek bilmem dışarıda aş getirecek, iş getirecek, temizliği kadın yapacak, yatakları kadın toplayacak, çocuğun altını kadın alacaktan artık neye dönüşmüş bir evlilik? Farkındalığı yükselmiş olan bir evlilikte eşler duygularını konuşuyor.
Hı hı.
Beyefendi diyor ki, hayatım senin beni yeniden sevebilmen için sana yardımcı olabilir miyim? Sana nasıl yardımcı olabilirim? O da diyor ki, seni yeterince sevdiğimi düşünüyorum ama içimdeki bu sevgiyi çoğaltmak istiyorsan şöyle yapsak olur mu? Böyle yapsak olur mu? Selmacığım zil dağıtalım. Biz bu sahneyi gördüğümüz evliliklerde şıkır şıkır oynayalım yani. Böyle kaliteye doğru gitmeye başlayınca.
Hı.
Son cümle olarak, biliyorum çok da uzattım. Umarım sıkıcı da olmuyordur. İzleyiciler de sıkılmıyorlardır ama burada çok konuşulacak şey olduğu için hani kaliteli bir evlilik, kaliteli bir evlilik diye bahsediyoruz ya, sıradanlaştırmamak evliliği.
Yo yo.
Hani şimdi kadın kalkıyor, erkek kalkıyor, karnını kaşıyarak, ya benim evim değil mi, karnımı kaşıyamaz mıyım?
Hı hı.
Tabii ki kaşıyabilirsin. Atletinin yarısı dışarıya çıkmış. Evin içinde yürürken annesi gibi yürüyerek, ayaklarını sürerek yürüyen, böyle hastaymış gibi yürüyerek, oflaya poflaya. Ya böyle bir ilişki sunmaman lazım. Böyle bir şey sunmaman lazım kocana. Saçı başı yapılmamış, kıyafetine özen göstermemiş. Akşama kadar pijamasıyla evin içerisinde dolaşan adam var. Rahatım. Ya ama insan doğasının şöylesi bir şeye ihtiyacı var. Bir estetiğe ihtiyacı var.
Hı hı.
Gördüğü zaman bir estetik vücut görmeye ihtiyacı var. O estetik vücudun içerisinde renklerle kuşanmış bir elbisenin içerisinde bir görüntüye ihtiyacı var. Neden sen yemek yaparken, salatayı yaparken içerisine şey koymuyorsun, işte ne bileyim pilavı salatanın içerisine, yumurtayı da onun içerisine kırmıyorsun. Hepsini böyle bir
Midemizde nasıl olsa birleşecek demiyoruz.
hepsi birleşiyor. Neden istiyorsun ki şöyle salatanın içerisinde domatesler şöyle olsun, işte tabak şöyle olsun. Bununla ilgili sanat gelişmiş. Sunum sanatı diye bir sanat gelişmiş. Hani hangi rengin, meyvenin hangi renginin yanına hangisini nasıl kesersen, nasıl koyarsan öyle güzel olur diye bir sanat gelişmiş. Onun gibi ya mübarek sen kalkmışsın pijamayla terlinin biri ayağında birisi ayağında değil.
Hı hı.
Yani sırtını kaşıya kaşıya, saçın başın dağınık vaziyette, sabah kalksan bir fresh yapmış olsan, bir temizlemiş olsan cildini, saçını bakımı bir yerine getirmiş olsan, bunların hiçbirisi de eşine güzel görünmek için değil, kaliteli bir evlilik için, kendin için, tabii aynada kendine baktığın zaman güzelim diyebilmek için, kendimi seviyorum diyebilmek için, şöyle ellerine bakıp kendiyle barışık olabilmek için ve ne için?
Kendin için.
Enerji düzeyini değiştirmek için. Hastalıklı bir kadınla evli gibi inleyen bir kadınla evli olmak kolay bir şey değil. Hastalıklı bir adamla evli gibi inleyen, enerjisi bitmiş, tükenmiş, yürürken öyle, koltuğun üstüne yatmış, elinde kumandayla böyle sanki yaşamı tüketmek üzere birisiyle evli olmak kolay değil. Tüm bunların her birisi neye ihtiyaç var? Kalitelendirmeye ihtiyaç var. Evliliği kalitelendirmeye. Eşle oturup konuşmaya, kaliteli evliliğimizi kalitelendirelim hayatım.
Hı.
Klasik rol modellerinden çıkmış olsak, ona bir tane şapka almış olsak, ne şapkası? Aşçı şapkası almış olsak. Ben çok severim yemek yapmasını aslında.
Hı hı.
Misafirlerim geldiğinde pastayı ben yapmış olsam, ya utanılacak bir şey değil. Bir erkeğin hamur açması gerçekten utanılacak bir şey değil. Bir kadının evin içerisinde rahatlıyor olması, bir erkeğin evin içerisinde rahatlıyor olması, eşi tarafından birbirlerine, iki biyolojik canlının birbirlerini rahatlatıyor olması yanlış bir şey değil.
Hı hı.
Son cümle diye söyledim. Son cümlemi de söylemeyeyim.
Evet.
Sonra, evet, sonra sana bırakayım.
Ben şunu, yo zaten yayın hani sonuna geldiğimiz için şunu söylemek istiyorum. Bunları hani evlilik, evlilik içi iletişimi aslında konuşuyoruz bayağıdır. Ama bunun çocuk, hani konumuz çocuk eğitiminde anne babanın rolü kısmıydı ya. Oraya ilintisi anne baba zaten yaşamda birey olarak bir rolünü, birey olarak kendini iyi hisseden taraflarını, kendini geliştiren taraflarına odaklanınca bu çocuğun yaşamına yansıyacak. Çocuk eğitimini konuşurken ya da çocuk eğitimindeki rolünü konuşurken Oradaki annenin kendi bir birey olan yanı var. Bir de eş ilişkisi var. Zaten o çocuk hani anne babalık etmeye, ebeveynlik etmeye yansıyan taraf en çok da o birey olan ve birbiriyle ilişki kuran çift olan yön. Yani çift ilişkisi bireyin kendiyle ilişkisi anneliğini, babalığını da şekillendiriyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani eğer bir evlilik kalitelenmeye başlarsa o kaliteli evliliğin içerisindeki çocuk o duygudan besleniyor. O duygudan besleniyor. O yüzden şu cümlem son cümle olarak söyleyecektim aslında. Hani kaliteli evlilik, kaliteli evlilik diye rol yapmak değil aslında.
Hı hı.
Hani kişiliği geliştirerek kalite. Hadi biz rol yapalım, böyle kaliteli bir evliliğin zıplamalarını yapalım.
Evet.
Böyle bir şey değil. Kaliteli bir evliliğin dört tane temel, kalitenin dört tane temel kuralı var. Bunlardan bir tanesi düşüncede bireyin kalitesi, kalitelendirmek, düşünceyi aslında pozitif hale getirmek. Yaşama hep negatif gözle bakıyor. Dışarıya çıkıp biraz yürüyelim mi? Bilmiyorum ki, hava soğuk. Ya böylesi bir eşle evli olmak iyi bir şey değil. Parka gidelim mi? Biraz salıncağa binelim mi? Nasıl yani ya? Şunu yapalım mı? Bilmiyorum, ben çok yorgunum. Düşünce hep negatif algılıyor. Düşünce hep negatif algılıyor. Onu yapalım mı? Yok. Bunu yapalım mı? Yok. Ve birçok evlilikte bundan dolayı kadın ya da erkek pes ediyor yani. Hastalıklı birisiyle yaşıyorum. Yani ben ne yapabilirim? Düşünceyi pozitif hale getirmek, yaşamın o pozitif taraflarını eğer eş istiyorsa kendisini bir yeniden toparlayıp evet dışarıda yürüyelim. Hatta el ele tutuşalım. Hatta ne yapalım? Koşalım dışarıda böyle. Oyun oynayalım.
Hı hı.
Düşünceyi kaliteli hale getirmek. İki, duyguyu kaliteli hale getirmek. Aynı düşünceyi kaliteli hale getirmenin bir parçası da aslında iletişim. Onu da beraber söylemek lazım.
Hı.
Çünkü düşünce ne ile sağlıyor?
Sözel ifadelerimizle.
Sözlerle sağlıyor. Düşünce sözler ile, yani zihin ağız ile sağlıyor, kelimeler ile sağlıyor. Eğer bir evliliğin içerisinde kadın kocasıyla konuşamıyor, kocası da karısıyla konuşamıyorsa, konuşmak şu demek değil. Biliyor musun Ayşe'nin şöylesi olmuş, anneme telefon ettim, babama da şöyle söyledim, kardeşim şöyle olmuş.
Hı hı.
Bu değil ki. İşte mesela biraz önce söylediğim gibi Lacan'ın bir sözünü öğrendim.
Hı hı.
Sevgi olmayan birisine kendinde neydi? Ezberleyemedim o sözü.
Kendinde olmayanı vermek.
Var olmayan birisine sahip olmadıklarını vermeye Sevgiyi sevmeye aslında sevgi diye tarif etmiş.
Hı.
Mesela yeni bir düşünsel bakış açısı, yeni bir anlamlandırmaya kazanmış olarak sözel iletişim kurmak. Yoksa çocuk eğitimini konuşmak, çocuğu konuşmak, kendini konuşmak. Yoksa anneme telefon ettim, bugün işte dışarıya çıkmışlar, bugün sokağa çıkmada bir kısıtlama varmış, canı sıkılıyormuş.
Hı hı. Bu da bir başlangıç, bu da bir adım belki, bir iletişim adımı ama kalitelice o enerji düzeyini artıracak, dinamiği, etkileşimi iyi tutacak bir şey değil.
Bu değil. Değil. Evet. Evet. Hiç, hiç konuşmayan bir eşse evet. Evet, yani hiç olmazsa konuş.
Hı hı. Çünkü bunu da konuştuğumuzu biliyorum. Hani danışmanlıklarda da bu bile bir adım aslında bazen bazı evlilikler için.
Üzücü değil mi? Üzücü. Mesela bazen şöyle söylüyor danışanlar, yani ben konuşmayı sevmiyorum.
Evet.
Yani konuşmayı sevmiyorum.
Hı hı.
Eşim konuşmayı istiyor. Onun için problem çıkıyor diye. Hayır, bir konuşmayı sevmemek değil yani. Sağlamıyorsun sen. Düşünce geliştirip o düşünceyi paylaşacak bir heyecan duyamıyorsun. Enerjin yok. Zihinsel faaliyetlerin eksik. Onun için yok. Yani ne konuşayım ki? Bir, düşüncede pozitif düşünmeye doğru yatkınlık kazanmaya çalışmak. İki, duyguda kaliteyi yakalayabilmek. Pozitif duyguyu, kendini onarabilmesi bireyin. Onarabilmesi için bir ömür boyunca çaba sarf edebilmesi. Duygularını yönetebilmesi, duygusal farkındalığı kazanabilmesi. İki, duyguda. Üçüncüsü beden dilinde kalite. Yani şu değil. Yani böyle değil. Ya 25 yaşındaki hanımefendi, 30 yaşındaki bir hanımefendi yürürken omuzları çökmüş böyle.
Hı.
Beden dilinde kalite. Ya bir bacak bacak üstüne at. Ayaklarına bir bak. Ayaklarına bir bakım yap. Evin içerisinde o enerji düzeyin yükselmiş olarak evin içerisinde bir var ol. Şöyle bir dik dur. Var ol. Burada bir küçük parantez daha açayım mı?
<chuckles> Hocam yayınımız kaç saat?
Evet, yayınımız çok uzadı değil mi? Yani
Benim açımdan, benim açımdan çok iyi. Ben arka planı düşünüyorum bir taraftan şimdi. Biz TV.
doğru. Arkamızda tabii Ozan Bey var, Tuğba Hanım var. Onlar da yayınımızın teknik desteğini sağlıyorlar. Anlatılacak çok şey var. Hatta bir de şu anda yayının şeyine baktım. Biraz sonra da pedagoji okulu var. Cuma günü saat 22'de de pedagoji okulu var.
Evet, evet, evet.
Onun da hazırlığını yapmış olalım. Son olarak şunu
Çok böyle içim ezilerek söylüyorum, özür dilerim ama. Hı hı.
iyi ki söylüyorsun, yoksa anlatılacak çok şey var. Dördüncü olarak da sözel iletişimde kalite.
Düşüncede kaliteyi yakalayabilmek, duyguda kaliteyi yakalayabilmek, bir evliliğin kaliteye evrilebilmesi için. Üçüncüsü beden dilinde kalite, dördüncüsü de sözel iletişimde kalite. Yeni kelimeler kullanabilmek, yeni kavramlar kullanabilmek.
Evet.
Söz bir büyüdürden yola çıkarak aslında dokunabilmek, eşinin duygularına dokunabilmek. Kelimeleri yan yana getirebilme yeteneği kazanabilmek. Bugün anneme telefon ettim değil yani. İşte annemler canı sıkılıyormuş değil yani. Hayır, iletişim, pozitif iletişim yeteneği kazanabilmek.
Burada tavsiyem okumak bazen.
Selma.
Çok küçük bu sefer ben bir cümle. Burada kitap okumak ya da farklı şeyler okumak da kelime hazinesini geliştiren bir şey ama aynı zamanda okumaya vaktim yok vesaire durumlarında birçok video var, birçok sesli kitap var günümüzde belki. Bunları dinlemek, bir podcast dinlemek, yeni cümleler duymak kendi dilini de temizliyor, arındırıyor insanın.
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Okumak. Okuma alışkanlığım yok. Tamam, dinle o zaman. YouTube'u dinle, podcast dinle, bir şey dinle, yolda giderken dinle. Müzik dinlemek yerine bilgiyi dinle.
Hı hı.
Öğrendiğin şeyi akşam eve heyecanlıca gelmeye çalışma. Senin dinlediğin şeye benzer bir şey eşin dinlemiş, akşam bir konuşma konusu haline getir ve enerji düzeylerini sürekli canlı tut. Ve enerji düzeylerini sürekli canlı tut.
Hı.
Çünkü kıyametin kopması enerji düzeylerinin yükselmesiyle oluyor.
Hımm.
Evlilikteki kıyametin kopması da eşlerin enerji düzeylerinin sıradanlaşmasıyla. Kadın erkek oluyor, erkek erkek kalıyor ve herkesin elinde telefonla kenara bir yere çekiliyor.
Evet.
Çekilmez bir yaşam içerisine giriyor.